Kesirler konusu beşinci bölümde birlikteyiz. Bu dersimizde kesirleri sayı doğrusu üzerinde göstermeyi öğreneceğiz. Kesirleri sayı doğrusu üzerinde göstermek. Basit kesirleri, bileşik kesirleri ve tam sayılı kesirleri. Tüm kesirleri bakalım sayı doğrusu üzerinde nasıl gösteriyormuşuz. altıda bir basit bir kesirdir. Payı paydasından küçük olduğu için basit bir kesirdir. <clears throat> Bir sayı doğrusu çizdik çocuklar. Sayı doğrusu çizdik. Ve bu sayı doğrusunu önce bir, iki, üç, dört diye ayırdık. Ayırdıktan sonra ne yapıyorum? Bir bütünü altıya bölüp bir parçasını alıyorum. Bakın basit kesirler çünkü bir bütün üzerinde yapılıyordu. O zaman şöyle söyleyebilirim. Demek ki tüm basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Bakın sıfır ile bir. Bakın bu çok önemli. Tüm basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Çünkü basit kesirlerde pay paydadan küçüktür. Şu aralıkta bir yerde olacak. Hangi basit kesirim olursa olsun sıfır veya bir arasındadır. Demek ki şu diğer iki, üç üzerinde falan herhangi bir işlem yapmıyorum. Bu bana bir ne yapıyor çocuklar? Tüyo veriyor. İpucu. O halde sıfır ile bir arasını altıya bölüyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada dikkat etmem gereken bir şey var. Bir bütün altı parçaya ayrılacaksa beş kere kesim yapılır. Yani beş çizgi çizilir. Böyle de söyleyebiliriz. altı parça varsa beş kere böleriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş kere çizgi çizdim ya da beş kesim yaptım ve altı parça oluştu. Peki altı parçam neresi? Bakın şurası çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki parçaları sayıyorum ben, çizgileri saymıyorum. Eğer çizgileri sayarsam bu beni yanıltır. Çünkü beş tane çizgi çizdiğim zaman altı parça oluşuyor. Bakın tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane parçam var ama beş tane çizgi var. Buna çok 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 dikkat ediyoruz. Peki altı tane parçayı ayırdım. Kaç parça alacağım? Gördüğümüz gibi bir parça alacağım. O zaman şöyle bir parçayı alıyorum. Benim, benim demek ki bulmak istediğim nokta şurası. altıda bir, yani bir bölü altı.
Geçtik çocuklar. Şimdi üç bölü sekiz yani sekizde üçü bulacağım. Yine basit bir kesirdir. Ne yapacağım çocuklar? Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört diye yazacağım ama birden sonrakiler beni ilgilendirmiyor. Niye? Çünkü ben biraz önce öğrendim ki basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Birden sonrakiler üzerinde herhangi bir işlem yapmayacağım. Bakın gördüğümüz gibi sıfır ile bir arasında. Birden büyük basit kesir olamaz. Ne yaptım çocuklar? sekiz tane parça elde edebilmek için yedi tane çizgi çizdim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sıfır ile bir arasında, bakın sıfır ile bir arasında yedi tane çizgi çizdim ve böylece sekiz parçam oluştu. Bakın parçaları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada dikkat etmem gereken şey neymiş? sekiz parça. Bu arada şuradaki parçaların bazıları büyük, bazıları küçük ama siz biliyorsunuz ki tüm parçalar eşit olmalı. Burada çizimde hata var. Siz e, yaparken bunları eşit olarak e, bölersiniz yani. En azından bölmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Peki sekizde üç kesirini bulmak için sıfır ile bir arasını sekize böldüm. Kaç parça alacağım? üç. Geldim bakın. üç parçayı da farklı renkten alayım ben şöyle. Bakın bir, iki, üç parça aldım. Ne yaptım? Şuraya geldim değil mi? Demek ki benim alacağım yer neresiymiş? Sadece şu parça. Burası. Buraya da ne diyorum? sekizde üç yani üç bölü sekiz diyorum. Geçiyorum şimdi. beşte dokuz yani dokuz bölü beş. Bakın bir ve ikinci örneklerde basit kesirleri göstermiştik. Şimdi bakıyorum dokuz payı beş paydasından büyük olduğu için, yani bu kesirin payı paydasından büyük olduğu için bileşik bir kesirdir. Bileşik bir kesirse çocuklar bu sefer ne olur? En az birdir ya da birden büyüktür. Bakın birden küçük olamaz. Sayı doğrusu üzerinde birden küçük olamaz. Çünkü basit kesirler en az bir, en fazla ise istediği kadar gidebilir. O zaman çocuklar bakın böldüm. bir, iki, üç, dört diye gider bu artık. Bakın şurası sıfır ile bir arasında hep basit kesirler vardı ama bileşik kesir kesinlikle sıfır ile bir arasında olmaz. birden küçüktür yani. birden küçüktür ama bire eşit olabilir. Bakın bire eşit olabilir. bir veya birden büyüktür dedik. Peki ne yapıyorum çocuklar?
Şöyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kaç tane rakam çizmişsem bunları beşer beşer parçalara ayırıyorum. Bakın ne yapıyorum? Her bir sayı arasını kaça bölüyormuşum? beşe bölüyormuşum. Beşer beşer bölüyorum. Çünkü bunu ne yapıyorduk çocuklar? Biz dikdörtgen, kare artık veya dairenin ne çizmişsek her bir bütün, bir bütünü beşe bölüyorduk. Sayı doğrusu üzerinde de her bir sayı arasını beşe bölüyorum. sıfır ile bir arasını beşe böldüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş parça gördük mü? <clears throat> Sonra ne yaptım çocuklar? bir ile iki arasını bir, iki, üç, dört, beş. iki ile üç arasını yine beşe bölerek bakın bir, iki, üç, dört, beş. Beşer beşer bölüyorum. Peki e, nereye kadar böleceğim çocuklar? Sınırım şurada olacak. dokuz tane parçayı geçene kadar. dokuz tane payım vardı benim. Şimdi ne yapıyorum? Bakın dokuz tane payı şuradan alıyorum bakın. bir pay, iki pay, üç pay, dört pay, beş pay. beş pay bire kadar geldi. Devam ediyorum. dokuza kadar alacağım. beş pay, altı pay, yedi pay, sekiz pay ve dokuz tane pay aldım bakın. dokuz pay nereye denk geldi? bir ve ikinin arasına denk geldi değil mi? Pekala. Paydama da zaten beş dedim. dokuz bölü beş yani beşte dokuz. ikiye yakın değil mi çocuklar? bir ve ikinin arasında ikiye yakın. Tekrar hemen özetle söylüyorum. Tüm sayıları beşer beşer böldüm. dokuz parça aldım. beş parça bire kadar vardı. Sonra ekledim dört parça daha. dokuz parça nereye denk geldi? bir ve ikinin arasına. Paydam da beşti. Geçtim. Tam sayılı bir kesir. Bakın tam sayılı bir kesir. Burada zaten ben neyi görüyorum? iki tam. Demek ki benim kesirim biri geçecek, ikiyi geçecek. ikiden sonra iki ile üç arasında olacak. Bunu çünkü şuradan anlayabiliyorum. Bakın iki tam dediğine göre iki tamım varmış ve bir basit kesirim varmış. Basit kesir de zaten sıfır ile bir arasındaydı. O halde iki ile üç arasında olur bu kesirim de benim. Bakın bir tamımı aldım. iki tamımı da aldım. Üçüncü tamı ne yaptım? dörde böldüm. Bakın üçüncü tamı dörde böldüm. bir, iki, üç, dört. dörde böldüm. iki payını aldım bak. bir, iki payını aldım. Tam buraya denk geldi. iki tam dörtte iki ya da iki tam iki bölü dört.
İki tamı aldım. Üçüncü tama gelince üçüncü tamı da dörde böldüm. İki parçasını aldım. Peki geçelim. Yine burada aynı şey. Bakın üç tane tam varmış. Dördüncü tamı da üçe bölüp bir parçasını alacakmışım. üç tane tam varmış. Dördüncü tamı da üçe bölüp bir parçasını alıyorum. Demek ki üç ve dört arasında olacak sayı doğrusu üzerinde. Bakın bir tamın hepsini aldım. iki tamın hepsini aldım. üç tamın hepsini aldım. Dördüncü tama geldim. Bakın burası üç ve dördün arasında. Çocuklar üçe bölüyorum burayı. Şöyle dört diyelim şuraya. Şurası dört olsun, tamam mı? dördü göstermemişler ama. Bakın bir parça, iki parça, üç parça. üç ve dördün arasını üçe böldüm. Ne yaptım? Bir parçasını, yani sadece şurasını aldım. Burası da ne oluyor çocuklar? üç tam üçte bir. üç tam üçte bir. üç ile dördün arasını bakın burada gördüğüm gibi payda üç olduğu için üçe böldüm. Bir parçasını aldım. üç tam üçte bir. Pekala, farklı bir örneğimiz var mı burada? Yok. Yine ben şu şeyi yapayım. Bileşik kesiri birazcık karıştırabiliyorsunuz. Çocuklar on bir bölü iki. Nasıl yapacağım çocuklar bunu? Bir kere bu birden büyük bir sayıdır değil mi? Birden başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş diye yazacağım. Her bir sayı arasını, yani sıfır ile bir arasını, bir ile iki arasını, iki ile üç arasını, üç ile dört arasını ikişer ikişer böleceğim. Bakın böldüm. sıfır bir arasını ikiye böldüm. bir iki arasını ikiye böldüm. iki üç arasını ikiye böldüm. İkişer ikişer bölüyorum. Ne yapacağım? on bir tane parça alacağım. on bir parça çocuklar. on bir. Bakın. Çünkü payım on bir. Ne demek bu çocuklar? Bütünleri ikişer ikişer bölmüşüm. on bir tane parça almışım demek. Bileşik kesirdeki mantık budur. Hani basit kesirde bir bütün ikiye bölmüşüm, on birini almışım falan diyorduk ya. Tabii ki basit kesir olunca on bir parça alınmaz da. Öyle söylüyorduk. Ama bileşik kesirde ne diyeceğiz? Bir bütün demiyorum. Bütünleri ikişer ikişer bölmüşüm. Toplam on bir parça almışım demek istiyorum burada. Bileşik kesir mantığı budur. Peki o zaman bütünleri ikişer ikişer böldüğüme göre şimdi sıra geldi on bir tane parçayı almaya. Bir parça, iki parça, üç parça, dört parça, beş parça, altı parça, yedi parça, sekiz parça, dokuz parça, on parça ve on bir parça. on birinci parça nereye denk geldi? beş ve altı sayısının tam ortasına denk geldi. Payım zaten ikidir. Çünkü ikişer ikişer bölerek geldim bakın. İkişer ikişer bölerek geldiğim için paydam iki oldu. Payım da on bir. Yani on bir bölü iki ya da on bir ya da iki de on bir diye bunu ifade edebiliriz. Pekala çocuklar, bir dahaki derste görüşmek üzere.